Gördünüz, on bir aylık daha bir yaşına giremeden Pera bebek evinde, en güvendiği yerde anneciğinin kucağında hayata gözlerini yumdu. Yani akıl alır bir şey değil. Ee, çocuğumuzun daha güvenli olabileceği neresi olabilir? Yani bir arabada değil, dışarıda sokakta değil, evinin içinde, salonunda e, annesiyle oyun oynuyor.
Evi ya.
Ve dışarıdan bir maganda kurşunu geliyor, tavandan evet. sekiyor ve evladımızı annesinin ellerinin içindeyken öldürüyor. Bunun ıstırabını anlatabilecek herhangi bir kelime, diyorum ya bazen, dünyadaki hiçbir literatürde, hiçbir edebiyatta, hiçbir şeyde yok. Yani bunun üzerine çok gidilmesi lazım bu kişilerin gerektiği cezayı alması için. Şu anda hattımızda Hüseyin Karagöz var. Kendisi Pera Bebeğin ailesinin avukatı. Hüseyin Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar, hoş bulduk.
Ee, o kadar üzüntülüyüz ki bu tahliye kararından dolayı ama şu süreci, dava sürecini bir izah eder misiniz bize lütfen?
Şöyle, sizin de jenerikte geçtiğiniz gibi bebeğimiz en güvenli an, yerde, en güvenli kollarda annesiyle birlikteyken e, maalesef atılan bir e, düğün esnasında konvoyundan atılan bir maganda kurşunuyla yorgun mermi diye tabir edilen mermi çatıyı deliyor ve bebeğimizi annesinin kollarında vefat etmesine neden oluyor. Bu süreçte e, emniyet çalışmalar yaptı. İşte bu düğünle ilgili zaten bugün Söke halkından da emniyete çok aşırı mermi atılıyor, çok aşırı silah kullanımı var diye bildirimde bulunmuş. Emniyet mensuplarından bir, bir ekip gidiyor, işte düğünde kim silah atıyor şeklinde ama sekiz yüzün üzerine mermi atıldığı iddia ediliyor görgü tanıklarınca. E, kamera görüntülerinde de bu silahları kimlerin kullandığı yoğunlukla görüntülenmekte. dokuz kişiye dava açıldı. Burada bu düğün cemiyetine sahip olan kişiler de var. İşte damat da var. Onların misafirleri de var. Düğünde ev sahipliği görevini üstlenmiş olan kişiler de var. Bu dokuz kişinin içerisinden üç dört kişinin delilleri yok etmesi ve karartılması nedeniyle açılan dava var. altı kişiyle ilgili olarak da bebeğin ölümünden nedeniyle kasten adam öldürmek, özellikle Türk Ceza Kanunu seksen iki maddesinde belirtilen bir E sırasında orada e, kişiye karşı, kendini koruyamayacak kişiye karşı açılan bir dava var. Buradaki en temel soru şu: bu kişilerin bir tanesi uzunca bir süre firarda kaldı. Daha sonra e, dört ay sonra teslim oldu. Bu firarın akabinde yargılama sırasında baş geçilmeden daha tutuklu olanlardan biri açık cezaevinden firar etti. Hala firari ve ilk celseye de geçen hafta çıktık.
Açıkçası.
Burada da tüm tutuklular tahliye oldu.
E, emniyet olayda kullanılan silaha henüz ulaşamadı. Ele geçirilen beş altı tane silah var dosyada. Balistik raporları bunu tutmuyor diyor ama olaydan hemen sonra bu silahlar ele geçirilmiş değil. Maalesef silahlar yirmi dört saat, kırk sekiz saat sonra veya da çok daha uzun bir süre sonra alınmış silahlar. Ee, burada e, bizlerin de, ailenin de e, vicdanını sorgulatan durum şu, olayda kullanılan silahların teslim edilmediğini düşünüyoruz. Farklı silahların, bu geçen sürede farklı silahların teslim edildiğini düşünmekteyiz. E, yargılama aşamasında da tahliyelerin birçoğu e, oy birliğiyle ama bir kısmı da e, oy çokluğuyla, bunu hukukçu arkadaşlarım da takdir eder. Yani e, heyet tam anlamıyla hepsi tahliye olarak görmedi. Özellikle mahkeme başkanı bunu da açık açık deklare etti zaten ama maalesef oy çokluğuyla tahliye edildi. Henüz şu an tutuklu bir sanık yok. Pera Bey'in e, katili faili meçhulde şu an görülen noktada.
Şimdi tahliye e, sebepleri olarak ne gösterdiler? Şimdi söylediğiniz kadarıyla e, silah eşleşmiş durumda değil balistik olarak.
Değil.
E, bu yani hani şunu mu e, özür dilerim şunu mu diyorlar yani e, burada bu tutukladığımız kişiler içinde kimin bu kurşunu sıktığı belirlenemediği için biz hangisini içeri sokalım mı diyorlar hani.
Maalesef şimdi ele geçiren çok enteresan, daha da ileriye götüreyim. Kişiler biz bu silahları kullandık diye beyanlarıyla, çünkü hiç kimsenin belinden silah alınmış değil ya da elinden silah alınmış değil. Biri silahımı arkadaşıma vermiştim, İşte ben o sırada başka bir işime gitmiştim, sonra getirdim iki gün sonra. Biri yol kenarında bulunan bir silah. Bir tanesi e, ben firardaydım, işte kuzenim daha sonra aracımı emniyete getirmiş. Emniyet araçta yaptığı arama sonucu ele geçirilmiş silah şeklinde. E, veya bir tanesinin evinde ele geçirilmiş. Silahların ele geçirilme şekli bu şekilde. Yani hiç kimsenin e, üzerine alınan e, bu şeyler de e, sanıklar da bu silahları kullandıklarını kabul ediyorlar. Yani silah kullandıklarını kabul ediyorlar. Kullandıkları silahların bu ele geçirilen silahlar olduğunu iddia ediyor.
Burada şöyle bir şey e, düşünce e, getirebilirim. Şimdi polislere bildirilmiş değil mi? Yani burada çok silahlar sıkılıyor, ateş ediliyor diye ve polis oraya gidiyor, gerekli işlemleri yapıyor.
Tabii tabii tabii. Evet, bir ekip gidiyor.
Bu işlem esnasında bakın olay yeri inceleme ve adli bilimler açısından şu teamülün de yerleşmesi gerekiyor. Oraya gidildiğinde mevcut sıkılan kurşunlar ve çekirdeklerle ilgili bulabilen her şeyin zapturapt altına alınması lazımdı. Neden? Çünkü hiçbir kimseden o bir birisi öldü. O anda da birileri silah sıktı. Silah sıkanlar kendi sıktıkları silahı getirip de efendim ben bundan sıkmıştım bir bakın bakayım ben mi öldürdüm öldürmedim mi anlaşılsın demesini beklemek yani aklın alacağı bir şey değil. Başka bir silahı getirirler.
Tabii ki. Hayatına olan akışına ters.
Evet.
Başka bir silahı getirirler. Ha bu durumda ne yaparsınız? Getirdikleri silahlar kullanılıp kullanılmadığını nasıl anlarsınız? Eğer başlangıçta o kurşun veyahut da e, kapsüller toplansaydı Onlarla beraber eşleştirme yapılırdı. Biz kullandık demelerine rağmen eğer eşleştirilecek bir mermi çekirdeği vesaire bulunmadığı takdirde şu söylenirdi: yalan söylüyorsunuz denirdi. Ama şimdi ne oldu? Eğer siz o e, toplamaları, kurşunları vesaireyi toplamadıysanız teslim edilen silahlara bakarsınız. Efendim biz bunun balistik muayenesini yapalım. Aa çıkmadı. E, adam sıktığı silahı getirecek kadar herhalde zeka engelli değil. Dolayısıyla başka bir silah verecektir. Başka bir takım e, senaryolar uyduracaktır. Ama başlangıçta olay yerinde bütün her şey toplanmış ve e, emniyet altına almış olsaydı onlarla yapılacak olan karşılaştırmayla bu kişiler biz sıktık diyor çünkü. Sıktıysa orada mermi kapsüllerinin olması gerekiyor. Bu durumda yapılan eşleştirme uymadığında yalan söylüyorsunuz deyip soruşturma başka bir şekilde devam edebilirdi.
Ben iddianamedeki toplanan delillerde de şuna dikkat çekmek istiyorum. Bir kere hani kamu vicdanı ve bunun dışında bu olayların daha fazla ilerlememesi. Şimdi bu düğünlerde silah atmanın bir kültür olduğu iddia eden bir grup tarafından bu cürümler işleniyor. Bu bir kültür değil, bu bir magandalık.
Evet,
Hayır, bu, bu
Aynen.
evet,
Böyle
böyle bir kültür kabul
aynen
Bunu yani
bir kültür yok.
meslektaşım.
edebilecek bir şey değil.
bunu savunulacak hiçbir şekilde hiçbir yeri yok.
Böyle bir kültür yok.
Bir sorumsuzluk. Şimdi e, enteresan tarafı da bir diğer enteresan tarafı şu. Olay yerinde, yani bu olayda ilgili olarak Pera bebeğin e, katilinin bulunmasıyla ilgili e, beş adet silah ele geçiriliyor. Ama kullanılan mermi sayısına baktığınız zaman sekiz yüz bin arasında mermi olduğu iddia ediliyor görgü tanıkları tarafından.
Tamam işte bakın bir tanesi de bu. Orantısızlık çıkıyor.
Yani beş adet silahla bu kadar mermi atılmaz. Bu bir. İkincisi, bizim kamera kayıtlarımız var. Kamera kayıtları e, zaten yargılamanın bir diğer e, iddianamede görmüşsünüzdür. E, bir diğer konusu da kamera kayıtları siliniyor. Bu kamera kayıtları e, o düğünde bulunanların talimatıyla siliniyor. Burada şeyde, kameramanların da ifadesi var açıkça, hem kollukta hem huzurda anlam ifadelerinde. Hatta kamera kaydının bir noktasında şöyle bir ifade geçiyor. Biz henüz dosyanın içerisinde kamera kayıtları e, sisteme yüklenmediği için ama e, ma, e, Pera Bebeğin dedesinin bizzat gördüğü bize ifade ettiği. Diyor ki drone görüntü almışlar. İşte bu düğün cemiyetinin yukarıdan konvoy halinde geliş şeklini. Burada e, kameraman o drone görüntü alırken drone'la acil iniş yaptırıyor. Diyor ki orada da ses kaydı var. Az daha drone'u vuruyordu. O kadar çok silah atılıyor ki havadaki drone'u kameraman indirmek durumunda kalıyor.
Bu arada e, düğünün görüntüleri de silinmiş değil mi?
Silinmiş, emniyet bunun büyük, büyük, büyük bir kısmını kurtardı. Büyük bir kısmını kurtardı. Ama bütün görüntüler elimizde mi? Belli açılardan görüntüler elimizde.
Hüseyin Bey, e, hatta kalmanızı rica edeceğim. E, gazeteci Yılmaz e, Ölmez'e döneceğim. O da Aydın'da yerel bir gazeteci meslektaşımız. Olayı da çok yakından takip eden e, isimlerden biri. Biz de ondan e, sıklıkla bilgi alıyoruz. Yılmaz Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Bulduk Pınar Hanım.
Ee, şimdi avukat beyle konuşuyoruz. Gerçekten e, inanılmaz bir hikaye. Ee, siz de tabii hikayeyi başından beri takip eden e, birisiniz. İçimize sinmiyor bu tahliye kararı ve bu tahliye kararının tekrar gözden geçirilmesi için detayları konuşmak istiyoruz. Sizin e, şimdi anladığımız kadarıyla damat dahil olmak üzere bir e, önce tutuklama yapılmış. Ama her ne hikmetse enteresan bir şekilde bir şey de diyemiyorum çünkü hukuk da somut delillere bakarak ceza veriyor. Ama ve lakin yani şimdi burada nasıl bir adım atmak gerekiyor ki? Yani bu eşleşmiyor. O zaman şunu da gördü bu gözler değil mi Türkiye'de Narin davasında? E, odanın evet. içinde e, üç kişi varsa o üç kişiye de ağırlaştırılmış müebbet verildiğini de gördük biz. İster bozulsun evet, ister evet.
Tabii canım, tabii.
bozulmasın. Demek ki vicdana sığmayan bir şeyler olduğunda kararlar farklı olabiliyor.
Şöyle bir kavram var. Eski ceza yasasında faili meçhul belli olmayacak şekilde işlenen cinayet diye bir kavram vardı. Yani burada üç kişi var. Efendim hangisinin olduğunu bil, bulamadık değil mi? Faili belli olmayacak derecede şekilde işlenen cinayet olduğu için üçü de ceza alıyordu. Şimdi ise iştirak halinde diye değişti yeni ceza kanununda. Dolayısıyla eğer siz üç kişi varsa ve bir cinayet söz konusuysa ha kimin olduğu net olarak ortaya çıkmazsa üçü birden cezalandırılır. Bu iş böyle.
Aynen ama işte şu an öyle bir şey olmuyor. Buyurun Yılmaz Bey.
E, şimdi e, Hüseyin Bey, Avukat Hüseyin Bey çok güzel özetledi e, süreci. E, ben o, o bağlamda adli e, noktada e, özetlemesinin üzerine bir başka cümle kurmak istemiyorum. Fakat e, gerçekten yani sözü, e, Söke'yi çok tedirgin eden bir e, konu bu. Ve baktığımızda bu e, silahla e, kutlamalar, düğünlerdeki yılbaşı kutlamaları, şampiyonluk sonrası kutlamaları Türkiye genelinde e, kanayan bir yara haline gelmiş durumda. Ve e, dedenin buradaki, dedenin buradaki ve ailenin buradaki e, tabii ki e, sistemi, Sökelilere sistemi niçin bize destek vermediniz? Ben Hüseyin avukatımın e, sözlerinin üzerine bir cümle kurmak istemiyorum. Yanlış cümleler e, sarf edebilirim. E, Mart ayında da bir e, duruşma olduğunu söyledi e, dedesi. Bunu da yakından takip edeceğiz. E, T G R T Haber olarak sizlerin de yakından takip edeceğini düşünüyorum ben. O, o Mart ayındaki mahkeme sürecini bir bekleyelim. Bu aradaki ben e, tabii ki e, Hüseyin avukatımı da dinledim e, biraz önce. E, Mart ayındaki davadan sonra daha da netleştiririz. Ben daha da cümleler kurmaya çalışırım. Şu anda avukatımızın kurduğu cümleler üzerine cümle kurmak istemiyorum. Çok yanlış olur ama şunu söyleyeyim. Aile, hani diyoruz ya, ateş düştüğü yeri yakıyor. Aile e, çok perişan. E, ilk duruşmada, geçen hafta gerçekleşen ilk, ilk duruşmada anne e, perperişandı e, ve sonuç olarak sonuç olarak suçlunun adalete teslim edilmesi ve yargılanması, ceza almasını istiyor aile.
Şimdi